0-1 aynı.
Hepsine merhaba arkadaşlar.
Adana'nın sıcağını stüdyomuza getirdiniz.
Bu yedek hesabın ilk videosu eski kanalımda görmüştünüz.
Ter içindeyiz. Vallahi terledim.
Onları hepsi kardeşim yaptı.
La ilahe illallah diyelim ve bakalım ilk bir puan hangi geline gitti?
Neyse, şimdi kanalımızın ilk videosunu değil mi? Minecraft'in videosu. Hemen başlayalım.
Evet, bakalım Aynur Hanım'dan ilk bir puanı hangi gelin aldı, açtık.
Arkadaşlar, sunucular bir dahaki videoda sunucularda mı oynayayım yoksa normal mi oynayayım?
Melisa kendi gelinine bir verdi. Ya.
Onu bilmiyorum.
Vallahi beğendi. Evet, biri beğendiydi.
Gelinime bir puan verdim.
Sunucularla oynasam gerçek oyuncularla oynarım.
Gelinim gözümden düştü. Bir Adanalı gelini olmakla bu olmaz.
Televizyonda ses çıkıyor, onları takmayın.
Ne yapıyorsun?
Adanalı gelin dediğin içli köfteyi yapmak zorundadır.
Ne oynuyorsun?
Anne, ben içli köfte hamuru yoruyor mu? Tamam, hamuru okey olmamış.
Ne oluyor oğlum?
Ama biz neredeyiz?
Minecraft.
Gelinin mutfaktadayız.
Evet,
Gelini bulmaya geldik.
Hemen gireyim.
Ama yani hamurunu gelinim yapamadı deyip de verebilirdim. Bu da bir strateji.
Olmaz.
İçi ona bakacak olursan yanık dediğin, bak yanık dediğin tabak.
Nasıl ben ya? Bak kızım bak. Hep patlak bak. Gel.
Dördüncü tabağa 5 verdim. Niye yanıyor?
Onu beğenmedim deyip beş verdim.
Ben yakıyor muyum? O kalınsa bu da yanık.
Bu yanık, bu kalın.
Tam bu da yani en güzeli şu anda üçüncü tabak duruyor.
Onu beğendi.
Kimin bilmiyorum. Gelip bakabilirsiniz. Bunun da biraz şu kenarları falan yanmış. Tamam. Benimkinin de bir tanesinin kenarı yanmış. İki tanesi düzgün. Bu bu benim hamurun kenarları yanmış.
Ya. Tamam ben onu içli köfte yemedim yani.
Benimkisi beyaz.
Hiçbirini de yemedim.
E tamam.
Bu kadar puanladığıma şükür et.
Tamam, biz zaten suda haşlıyoruz, kızartmıyoruz ama tamam ama tamam yemedim ama burada ilk defa yaptım.
Yuvarlak yapıyoruz. Hiç yediniz mi? Biz yuvarlak yapıyoruz.
Sen de bilirsin zaten ben hamurunu tutturamam.
Abi yüklenmedi bu arada.
Tamam işte ben tutturamam.
İçi açıldığında bir gelsin baksın.
Bir şey yüklense ben geliyorum. Başladı. Bir de bu modda mızrak var.
Allah Melisa.
<laughs>
Vallahi anne nasıl?
Kim olsa vermez buna.
Ben anlamıyorum bu kayınvalideleri. Biri geliyor çiğ diyor bir, biri geliyor yan şey bir, biri geliyor yanağa bir.
Henüz benim şu anki kullandığım sürümde. Ya Minecraft'ta
Beş veriyor.
Kayınvalidene akıl verdin ama yanlış vermişsin.
Yanlış strateji.
Bak.
Ben de hiç de ben öyle bir şey ben zaten yana
Minecraft hayatta
Demedim.
ben ona baktığımda derim yanağa bir.
kalma videoları da çekeceğiz.
Bir ver derim.
Tamam. Kayın sen kendi ağzına demedin mi?
Ben yakıyor muyum?
Bu su zaten pis su.
Kayınvalideme olmamış tabaklara ver dedim diye.
Hayır olmamış tabakta olmamış.
Gidelim hadi normal suya.
Olmamış tabağa 5 verdi kadın. Kadının suçu ne? He? Değil mi? Ben seni anladım.
O zaman hamurundan bulsaydı hamurunu ben yapamam zaten.
Biliyorum.
Yaptığımda da kendi hamurunu.
Burada normal suyumuz var.
Melisa.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Ben biliyor musun?
Kim geldi lan?
Ben yapmıyorum.
Hiçbir kayınvalide gelip ona
Ben ona hep dedim.
Herkes bir ver.
vermez.
Herkes bir verdi.
Tamam herkes bir verdi
Neyse.
Ama sen onu buldun değil mi?
hamurundan dolayı.
Onun Melisa olduğunu.
Patlak olmayan da bir verdi.
Evet, Melisa olduğunu anladın.
Anlamadım.
Uçuyorum.
Anlamadı. Anlasa 5 verirdi.
Hayır anlasa beş verirdi.
Ayrıldı.
Anlamadım.
Bak.
Yemin ederim anlamadım.
Aynur teyzeyle Melisa olmayan tabaklar üzerine konuşmuşlar.
Oğlum burada su normal su var ama. Burada niye şey su var?
Ama ve lakin.
Ben hiç merak etmiyorum.
Hayır konuşmadım.
Şimdi sen 4'e 5 verdin ya Aynur teyze yanık
Kesinlikle öyle bir şey yok. Evet.
Evet.
Ona bakarsan iki de kalın olmuş, yanık olmuş. Ona da puan verelim mantıken.
Uçuyorum.
Ya
İki verdim.
Evet.
dördü şeyi her şeysi bana normal geldi.
Yine birisi kurtuldu.
Ama dışı hayır, dışı yanık.
Oy timsah. Kaplumbağa kardeşler var.
Normal geldi.
Hayır. Allah aşkına
Pişmiyor sana.
Yiyor.
kalınlıktan ben çıkarım.
Ben yakıyor muyum?
Ama al bakayım.
Ben yakmam diyorum. Ne
Al bakayım.
Yanık demek
diyorum sana?
Al bakayım.
Yanıksa bir.
iyice pişirebilmiş demek.
Al lan.
Senin gelinin iyice pişiremiyor ki.
Sen de gel.
O çiğ genelde.
Hoppala. Hoppala.
Evet, hamuru böyle direkt
Hoppala.
Haklılar ya.
çıkaracağım masaya.
Şu 2 numaralı tabağı tutalım.
Hoppala. Tamam.
Yapmayacağım.
Şimdi bana da 2'yi çak. Buyurun. 2 numaralı tabağımıza da 2 puan verdi Aynur Hanım. Bakalım 2 puan kime gitti?
Evet, diğerine indik. Kanal eskisinden daha iyi olacak.
Çaktı.
Bakalım. Hiç beğenmeyip 2 puan verdiği bu tabak hangi geline ait?
Arkadaşlar yeni eski hesabımı görmek istiyorsanız neyse.
Miyase.
Miyase. Allah aşkına.
Şeyini bilmiyorum ama belki göstereceğim.
Yanık arıyorsan bana niye puan vermedin?
İçi de yanık, dışı da yanık.
Hayır, içinin yanık olma ihtimali yok.
Eğer o da böyle olursa
Ya aramıyorum, aramıyorum.
Yanık yok zaten tabaklarda.
ama bak böyle biri.
Canım benim.
He?
Aramıyorum yana.
Yanığa 5 vermişsin.
Hoşuna bir şey.
Kalın olmuş.
Gel, kendin de
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim.
bakabilirsin.
Benimki nasıl kalın ya?
Ya bak arkadaşlar kardeşimmiş.
Bir de seninkine bak.
<laughs> Benim
Benimki kalın.
Oğlum biraz
şey niye geldin?
Evet hamuru gel.
Oo.
Emin misin?
Gel göstereyim.
Benimki de kalın bir ama.
Bebek olma. Bebek değilsin sen.
Kiminki kalın?
Benimki de kalın patlak.
Seninki ince dedi.
Hmm.
Hayır.
İçine girince böyle bir şeyler görülüyor yeni modda.
Bak gördün mü? Bakabilir Bir bunun boyutuna bak, inceliğin.
Aa bilmiyorum. Çocuk.
Bir de bak bunun
Evet.
Ona da bir verdim.
inceliğine bak.
Karıncalı görüşteyim.
Verdim. Mutlaka kullanmam lazım.
VS atak mı?
Beğendiği için verdim. Bir şey söyleyeceğim.
Yok.
Evet. Bayağı kalın.
Evet.
Aynen. Bayağı kalın.
Hı.
Ve satak mı diyor? Ben de yok dedim.
Gene iki verdim sana.
Evet teşekkür şu an sanıyormuş.
Bak bu da ince.
Ona bak.
İncecik. Yani kimisi ince, kimi kalın.
Bak bak.
Gördün mü?
Gürzümüz.
Ben iki tane böldüm, ikisi de kalın.
Bakayım. He, bu da kalın.
Gürz gücü.
Kalın diye bir verdim o zaman.
Evet.
Arkadaşlar
İki
Ay kalın diye verdin.
mızrak böyledir ama
verdim he.
Halbuki bak bunun o kopya gibi duruyor tabaklar.
normalde bak böyle oluyor.
Mantıken ona 5 verdiysen buna da bir 4 verseydin.
Netherite küçük ama eğer mızrakla böyle yaparsanız
Böyle eşit olur mu? Bak hele.
Tam az mı konulacak içine?
zaten hasar yiyor.
Ama onların ne?
O onlar az koymuş demek ki.
Gördüğünüz gibi. Ama mızrak çok az
İşte ya.
Dün timsahı
vuruyor.
Ondan böyle et yiyemiyorum.
yedi.
Netherite mızrak bile 5 vuruyor arkadaşlar.
Ama bir şey söyleyeceğim. Senin et yiyemeyişin bizi niye etkiliyor Aynur teyze?
Balta bile daha çok vuruyor yani.
Hadi sana mızrak özelliğini söyleyeyim mi?
Aynur teyzeciğim, madem et yiyemiyorsun, tamam
Ne?
Sana mızrak özelliğini söyleyeyim mi?
mı? Senin o zaman gelininle beraber yemek programında ne
Ne? Söyle.
Eğer mızrakla ne kadar hızlı gidersen o kadar fazla vurursun.
işin var? Burada et de çıkar, tavuk da çıkar, balık da çıkar, timsah da çıkar. Çıkanı yemek zorundasınız.
Ben bilmiyorum, etkiledi.
Bak yapacağın şey şu. Farklı bir taktik mi
Deneyeceğim şimdi.
Ama o şey hayatta kalma
yapacaksın?
Bak.
değil, havai fişekle.
Seninkin kalın, bununkin patlak.
Şöyle
He.
Tamam mı?
ölmeyebilir yani.
Tamam.
Bunları kafadan çıkarttım.
Her şeyi olmuş şu tabağında. Ona niye bir o zaman?
Bırak kafa.
Değilmiş.
Yok. Bunun da maydanozu yok.
Sen nereye gittin
Maydanozu mu?
Timsah
orada?
Baksana görüyor musun?
kardeşleri vuruyoruz.
Ben görmedim.
Dokunma da ben görüyorum maydanozunu.
Hayır ben görmedim bak.
Yok yok dokunma, daha açılmadı ya.
Ha varmış. Var.
Var.
Bunun tadına bak.
Ama maydanozunu unuttu diye mi verdin buna da?
O değil.
Evet.
Bunun
Aynur teyze
Bu.
tadına bak.
şimdi bence
Bu.
Aa.
timsahtan sonra gerçekten ne yaptığını
Ha biliyorum. Bunun
Ben ona
şaşırdım.
tadına bak.
eksik tabak deyiverdim.
Timsah anneme Allah
Lan olmadı.
Ben
bullak etsin.
Önüne vuralım.
gerçekten ne yaptığını şaşırdım bugün bence.
Herhalde
Eminim bundan.
Bunun tadına.
Dünden beri şaşırmışım zaten.
Bunun tadına bak.
Ben anlamadım ki bunu kalın diyor, ince
Bunun tadına bak.
Abi
Bunun tadına bak.
diyor.
hayatta kalma
Ben yiyemedim.
Bunun tadına bak.
aç.
Vejetaryen oldu eti
Ne
Ne?
cheesecake aldım.
yapacağız biz? Ne yapak?
Bir şey oyun oynuyoruz.
Şimdi kader ve
Ne yapak?
Siz
Tuğba sona kaldı.
O hasar yedi.
Gel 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 gel. Tut bakalım. Şimdi 4 numaralı tabağa 5 puan verdin ve yanındaki 3 numaralı tabağa da 1 puan verdin.
Şöyle vuramadım.
Bakalım 5 puan hangi geline gitti?
Ha. Mısır'a vur dedim mi?
Evet bakalım 5 puan kime gitti, açtık. Bakalım Kader.
Yanık kader.
Ve
Puan.
Yanık kader ne oldu?
1 puan. Tuğba 1 puan.
Yanık kader. Vallahi
Ekrana bir şeyler çiziyorum.
Aydın en çok bunu beğendin sen.
tabağımı tavuk.
Evet ya, kafa gitti.
Şöyle yorum olarak da benim tabağımı beğendin.
Burada Titan Speaker ben çizen ben.
İç pişmesi olarak da benimkini beğendin.
Bakın arkadaşlar, bekleyin, çizeceğim arkadaşlar.
Zaten. Yani ben yanık gördüğüm zaman ben de yapsam o yanık puan bir bana gelsin diyorum.
Gördüğünüz gibi böyle oldu. Senin ne olur sen?
Evet.
Ya bu.
Niye ben her Adana gelin içli köfteyi güzel yapmak zorunda?
Nerede bu? Yaratıcı. Yaratıcı.
Yapar olmaz.
O zaman sen de balık pişirmeyi öğren. Ben de Karadenizliyim.
Tamam.
Balık pişirmeyi bilmiyorsun anne. Anne bir puan verdiğin yetmiyor. Bir de söylediğin lafa bak.
Tamam, oldu.
Bir de nasıl Adanalı gelin olduğumu sorguluyorsun. Herkes biliyor benim nasıl Adanalı gelin olduğumu.
Aynur teyze ağzın bal yesin.
Böyle böyle gidiyorum.
Bak gerçekten bir Adana'nın gelinine yakışıyor mu o gelinin çıkardığı tabaklar?
Kayboldum.
Hayatım sen alışmışsın şöyle güzel içli köftelere, mumbarlara, şırdanlara.
Deniz yok mu?
E senin gelinin yaptığı tabakları da görüyoruz.
Bunu atalım.
Bir de gelinin yapamıyor diye gidiyorsun kötü tabaklara puan veriyorsun. Hepimize birden yapıyor senin gelinin.
Melisa, kaynana bu kadar yüklenemezsin. Nasıl balık pişirmeyi öğret diyorsun? Nasıl sen kaynananla konuşuyorsun? O bir kayınvalide, kendine gel ya.
Sana mı soracağım Günay abla konuşurken?
Abartma ya.
Konuşsun ya, konuşsun. Kendine gel artık.
Sana mı soracağım?
Kendini kaynananın arasına niye giriyorsun?
Sen de aynen gelin kayınvalide arasına neden giriyorsun?
Ha ben de aynı.
Ha.
Saygılı ol diyor kayınvalidene.
Saygılı ol biraz ya.
Gördük senin gelinin de saygılı olduğunu.
Şimdi kimsenin saygısı kimseyi ilgilendirmez. Herkes
Yani.
Arkadaşlar piramit gördüm.
kayınvalidesiyle tartışırken Kimin yanına gideyim şimdi?
Ya televizyonla ikide bir ses çıkıyor ya.
Aynur teyze benim
Kayınvalide.
Neyse arkadaşlar.
yanıma gel. Gitme. Aynur teyze
Ya ben
Hemen girelim.
buraya gel.
Adanalıyım, Adanalı. Allah'ın adamıyım ben. Gelinimin yanında dururum.
Arkadaşlar bunun için
Biz bir soluklanalım.
Lan piramide niye gidiyor?
İzleyicilerimiz de şöyle çaylarını kahvelerini tazelerse
piramite girdim.
Ben de giriyorum.
İçeri girelim.
kritikteyiz.
Sen kardeşler var. Burada bunlar var. Burada bunlar var.
Balık başlar kokusu böyle bir şey gönderirse benimle asla işi olmaz.
Elmas var. Zümrüt zümrüt.
Sanki cenazeye gider gibi çelenk geliyor buraya.
Ha, at yapabiliriz.
Brad Pitt gelse yine kabul etmem. Brad Pitt. Ya gördüğün an düşüp bayılırsın sen ona. Çelengi gönderen kişi şu an stüdyoda.
Arkadaşlar hemen at çağıracağım.
Alkışlarla buraya gelsin lütfen.
Bunu ne yapıyor?
Haftanın dördüncü gününde kritikteyiz ve hemen başvuru adreslerimizi bir hatırlayalım.
Niye bekliyor?
0539 570 37 07 www.kanald.com.tr'den bize başvuruyorsunuz efendim.
Kusur. Evet.
Her gün bir çeyrek altın, cuma günü 10 altın bilezik kazanma şansını sizler de tabii ki sahip oluyorsunuz.
En güçlü net attır. O yüzden. Şimdi hemen bir tane at alacağız.
Şimdi efendim sabah stüdyomuza seni seviyorum yazılı bir çelenk geldi, ortalık karıştı.
At.
Ve bir o kadar da gizemler barındıran bir Nohutla.
At çağırma vitesi katı. Zombi at. Hemen at çağıralım. Gel buraya.
Geldi.
Bu büyük lazım bize.
Mutfakta bugün gelinler,
Ya küçük bunlar ya.
Tabii ki şifreyi çözmeye çalışmışlar ama böyle bir karman çorman bir şey olmuş.
Lan. Hadi.
Neler Hadi buyurun.
Gel lan buraya. Döverim ha seni.
Ya, kime geldi? Kime geldi?
Melekşe ablaya.
Yani. Şaka yapıyor, oradan dolanıp böyle gelecek herhalde.
Ya arkadaşlar buna eğer takalım. Eğer.
Tuğba.
Bana değil.
Bu hediye sana geldi.
Bana mı geldi?
Arkadaşlarım şu an söylüyor.
Gerçekten bana geldi.
Durun neyin alkışı kimden? Bu ne ya?
Ne yazıyor bir okusanıza.
Bir dakika.
Zarfın içinde
Yine o denemede olmadı. Gördüğünüz gibi.
Ya.
Kolon.
Bir de suçluya söylüyor.
Dövdüm.
Bu ikinci harf B olduğuna göre ilk başta B ile başlıyor.
Yine aşağı
Balıkesir'in B'si.
Bunun kadına bak.
Beşinci harf E.
Bu benim oyunumu gösterecek. Ben iyiyim.
E'ymiş. Ben çözdüm. B, E olunca
Bu fırçayla seni kovalarım ha.
Ya ne alakası var ya?
Şimdi 14. harf.
Gel lan buraya.
Baştan say. A, B, C, Ç, D, E, F, G,
Yukarı çıkıyoruz.
I, J, K.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir Minecraft hatası.
Bekir. Bekir.
Oha, tek blok.
Skyblock'umuz var.
Bir gün Skyblock adasında başladı.
Ne alaka? Bak arkadaşlar bu Minecraft'ın bir hatası tam yapamamışlar. Çünkü bu dünya neyse. O bal kabağı var. Gel Emirhan CTN var burada.
Aha.
Gel burada bal kabağı var. Ye bunları.
Kişi bence benimle eğlenmek istiyor.
Bak kabağın gösterdiği yöne doğru gidelim.
Eğlenmek istiyor derken dalga geçmek istiyor.
Ama masraftan da
Dur be.
Güldük, eğlendik. Ben bunu gönderen insanın böyle ciddi bir niyetle geldiğini bir kere balık baştan koksun böyle bir şey gönderirse
Ben nereye gittiğini görüyorum şu an.
Arkadaşlar yarın
olmaz.
Diyor ki ben Aslında.
ne çekerim bilmiyorum.
Ne zor bir ben senin için Olsun diye uğraştım.
Bugün belki bir video daha gelir.
Hayatta da uğraşmam. Oraya koymuş G, jandarmanın J'si, yumuşak G, sonra.
Ya bir dakika şimdi çözelim mi tek tek?
Hadi
Oo, oltayla şey yapalım.
Ne?
Çok iyi olur.
Tuğba, Sen ne yazdın şimdi?
Sana demiyorum. Ama sana demiyorum.
Aslanım silin her şeyi. Bütün harfleri
Ben beni.
Evet. J, Ö, yumuşak
Bak sana agı yapmak yaparım seni. Agı yapmak.
Altta da M, I, K.
Oğlum gelsene. Gel lan. Gelin lan buraya.
Aslanım şöyle Normal harfleri yaptık sonra Türkçe karakterler işte yumuşak G, Ç'dir, I'dır.
Gel lan buraya. Ağzına. Ağzına.
Onda da tutmadı ama ben şimdi nota bakınca fark ettim. Sadece harfleri istemiyor bizden.
Oo.
Biraz daha denkler istiyor.
Hay beynime.
Şimdi gördüm.
Neden uğraşayım? O benim için uğraşsın. Ben niye onun için uğraşıyorum?
Ne olduğunu kim olduğunu öğrenelim.
Hop.
Hayır, benim için hiç önemli
O tek attım.
Niye?
Asıl çabayı ben vereceğim.
Şeye.
Gelecek o seni seviyorum yalan.
Ahtapot.
Harfli gönderseydi niye biz seni seviyorum yazmış.
Hayır Cenaze Çelenk geliyor.
Ahtapot. Ahtapot.
Şimdi iki
Mürekkep balığı.
Abi video bitiyor.
Lan mürekkep balığı. Gerizekalı.
Sence bugün kaç Aralık?
Bir dakika. Bir dakika Allah aşkına. Menekşe
Ben 17 sanıyordum.
Yani sen Ankara'da yaşıyorsun. Beylikdüzü nereden aklına geldi ya?
Bence bir işlem hatası var, 17.
Var ya Beylikdüzü.
Evet, bence 17.
Ah, senin kalbini yerim. Kalbine mi geldi? Acaba sen şeyden mi? Beylikdüzü tarafından mı?
Ben o taraftan olduğunu
Agudde. Agudde.
Olsa da olabilirdi ama Beylikdüzü daha
Neyse.
Haritayı mı turluyorsun ya?
Haritayı turluyorum. Minecraft'ın bir sonuna gideceğim herhalde.
Bekir mi dedin sen?
Oha bakın. Burası balıkların başkenti. Burada balıklar var.
Ha? Berkay. Olabilir yani neden?
Ver kaç.
Ne?
Ver kaç.
Bekir'i beğenmedim.
Sana ne?
Yo, evet. Ya dur dur, biz bunu çözelim.
Sessiz kaldı.
O suyu boşaltayım mı?
Sen benim düştü.
Hadi biz birlikte çözelim mi?
Abi.
Mars RPS yapalım mı? Mars RPS.
Bu suyu koyutayım mı?
Ne?
Bu suyu koyutayım mı?
Bir daha Minecraft diyor ya.
Bak bak suyu koyacağım bak ben. Ama ben suyu koyacağım. Süngerler. Süngerler. Suyu koyacağız birlikte.
Nasıl kurutacağız?
Sünger, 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 sünger.
Söylüyorum ben de bu arada yazayım, tamam mı?
Yok, istemiyorum.
Önce buradan başlıyorum. Bakın.
Arkadaşlar yarın şimdi belki Minecraft'ta Mars'ı sulandırma videosu gelecek. Yani Minecraft'ta Mars'ı bir şeyden indireceğim. Bir tane uygulamadan ve Mars'ı sulayacağız ve Mars'ı eski haline getirmeye çalışacağız. Ama belki olmayacak ama belki sulandırma yapabiliriz. Gördüğünüz arkadaşlar, bunlar Minecraft'taki bir pis su. Bu sular pis zaten. Arkadaşlar bak bunlar pis ama bunlar bak burası tam pis ama burası temiz. Temiz su arkadaşlar. Pis suya gidiyoruz. Gördüğünüz gibi pis suya geldik.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14.
Herhalde yosun kapmış.
Ne?